Rüyada çılbır yemek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çılbır yemek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çılbır yemek görmek. Çılbır yemek rüyanızda çilbir yediginizi görmek, bir kiz çocuğunuzun dünyaya geleceğine, bekar iseniz bir gençle tanisip sonunda onunla evleneceğinize işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.